Bugün Diyanet İşleri Başkanı 850 TL'ye kurbanlık üretiyor. Sayın Cumhurbaşkanım, ben 20 yıldır sana oy veriyorum. Yine de vereceğim. Küsmedim sana, gönüllendim sadece demiş Neşet Ertaş. Ben de küsmedim Cumhurbaşkanım sana ama gönüllendim vallahi. Sen Bilal Erdoğan'ı nasıl biliyorsan bu çiftçi kardeşlerini de öyle bileceksin. Sen 84 milyon kişinin babası ve cumhurbaşkanısın. Ama biz Tarım Bakanı'ndan çok çekiyoruz. Hiç memnun değiliz. Doğru, Tarım Bakanı bize diyor ki Sayın Cumhurbaşkanım kepek ekin diyor. Demek ki adam bilmiyor. Bilmediği bir adamı getirip bizim başımıza korsanız biz de bugün gelir burada size muhalefetlik yaparız. 850 TL'ye Diyanet İşleri Başkanı kurbanlık açıklıyor. Sayın Cumhurbaşkanım, bir torba yem 150 bin lira olmuş. 850 lira ya 2,5 milyar yap. Zaten Cengiz Öldük kesecek, Tarkan kesecek, Hülya Avşar kesecek. Benim gibi bir gariban gidip de 850 milyon verip de kurban mı kesecek? Her yer icra, her yer icra, tarım kredi. Tarım Bakanı diyor ki dünyaca traktör verdik. Doğru, dünyaca traktör aldık. Ama ne kadar hacizdeyik onu bir söyle.
250 dönüm arazi ektim. 3 yıldır 4 yıldır kuraklık var. Bir ton gübre 5 milyar 5 milyar oldu. Mazotun litresi 7 lira oldu. Bir kuruş yok. 15-20 tane hayvanım var, satacağım. Başka türlü hiç çaresi çözümü yok. Çünkü batık vaziyetteyim şu anda. Ben kendim şahsıma, bütün çiftçi esnaf aynı bu durumda. Süt para etmiyor. Hayvan para etmiyor. Saman yok. Urfa'dan saman getirttirdim şimdi şu anda. 3 ton samana 3 milyar 600 milyon para verdim 3 ton samana. 250 dönüm arpa ektim. Bir kilo bir şey yok, kuraklık var. Sonumuzu Allah hayretsin. Adam 10 yerden maaş alıyor. Ben bir dakika. Şu çiftçi, fakir köylü doğalgaz faturalarına bak, hep kesik. Vallahi bu sene kışın doğalgazımı kestiler. Ekonomi düzgün diyorlar. Ekonomi kime düzgün biliyor musun? Meclis partisinin içinde yaşayanlara düzgün. Bu siyasi partilere bu kanunu kim çıkarttıysa iptal etsinler. Üç kişi birleşiyor, bir parti kuruyor, barajı aşıyor. Ömrü billah yi babam yi, yi babam yi. Fakir fukara bak şu cebime. Vallahi cebimde köye gidecek yol açlığım yok.
Benim 2 trilyon 300 borcum vardı. Ana param 700 lira. Geçenlerde gittim. Belli bir miktar silindiğini söylediler. 1 milyar 900 istediler. Ben de dedim ki benim borcum 700. Ben neden bu kadar şey diyorum. Vay anam 200-300 lirası bunun avukat parasıymış. Vay %12 faizmiş. İşte bir de Ekim ayında %30'unu ödeme şartı var. Biz bunu hiçbirimiz ödeyemeyiz. Hiçbir kimse ödeyemez. Yani ya bir şey satmamız lazım.
İcralık neyiniz var şu an?
Her şeyim icralık. Hesaplarıma gelince kadar el konuldu. Ya diyorlar ki mesela televizyonda Bakan Bey olsun, diğer şeyler yetkililer olsun. Biz destekleme diyoruz. Tamam ödüyorlar, doğru. Ödedikleri destekle biz alamıyoruz ki. Çünkü hesaplarımıza el konulmuştur.
Neyi alamadınız?
Yani mazot desteği olsun, hayvan desteği olsun hiçbirini alamıyoruz. Çünkü hesaplarımızda bloka var.
Blok olduğu için her işimiz, benim evlerim, ondan sonra araçlarım, çiftliğim, arazilerim hepsi ipotekli. Haciz yani şu anda icraya satılık durumda. Avukat da maşallah hiç tek durmuyor. Verine gönderiyor. Babam rahmetli oldu. Babamın arazilerini de geçen hafta şeye geldiler. Ne onun adı, keşfe. 23 dönüm yerden 70 dolu arpa oldu. Ve sap böyle. Yani 107 pakette sap oldu. O da 15'er kiloluk. Yani kuraklık zaten vurdu. Verse de verilse bile şimdi onların prosedürleri var. Bizlere gelmez o iş.
Uymuyor mu size?
Uyar da bizler yapıncaya kadar bizlerden geçer.
Anladım.
Yani kuraklık desteği bizlere veriliyormuş gibi görünüyor ama alamıyoruz.
Neden?
Çünkü şimdi ne zaman yapacaksın, ne zaman edeceksin? 30'unda bitiyor. Şu anda işler de sıkışkın. Daha önce işlem yapılması için gittik böyle böyle müracaat edeceğiz Ziraat Odası'na. Bir bekleyin gelmedi daha yazı diyorlar. Ne zaman gelecek? Gün bittikten sonra mı?
Yani derdimiz bir değil. Biz çoktan beri mağduruz. Yani nereden tutsan enkaz hep de şunu anlatalım bari. Yapılandırma çıktı. Çıktı, ondan sonra yeniden şey oldu. Ne çıktı yapılandırma? 30 lira olmuş 80 lira. 80'den sonra yeniden indi 65'e, yine çıktı 78'e. Niye sorduğumda avukatlık masrafı şudur budur. Yapılandırma ismi içerisinde avukatlık masrafı şu bu olur mu? Ondan sonra ben nerede bulacağım 30 lirayı da ödeyeceğim? 4 tane kefil var. Eve gidemiyorum bir seneden beri. Benim çektiğimi ben biliyorum. Emanet para aldım da geldim buraya. Yani herkes ister borç ödemeyi. Herkes ister dünyada. İnsanlarız, hata yaparız, hataya düşeriz. İşimiz ters gider kardeşim. Ya devletten büyük bu kooperatif bir şey yapamıyor ya da Tayyip duymuyor. Sadrazam duydu, Sağır Sultan duydu ya. Görmüyor o. Ben de açlıktan zor yaşıyorum. Ne yemek kim para verecek ya, bu 100 küsur olmuş çuvalı ya. Ne yemek? Yemek atar bir kere ahırda hayvan var mı? Yemeği kendim mi yiyeceğim? Huzurum yok. Nedir? Bir kere bir düştük. Huzurum yok. Huzurum var diyen adam yalan söylüyor. Yok, huzur muzur kalmadı. Bir dünyada bir ölüme çare yok biliyordum ben. Bir de tarım krediye de çare yokmuş. İki taneymiş burada öğren.
Helal olsun. Çok güzel konu.
Nedir bu? Bunun çaresi yok. Odasan bitmiyor, ödeyemezsen yine bitmiyor. Buna devletten büyükse devlet teslim olsun. Devlet bundan büyükse bu kooperatiften bir çare Allah rızası için ya. Öleceğiz zaten, zaten öldük ya.
İzmir Kiraz ilçesine katılıyoruz. 650-700 kilometre yol tepip böyle geldik. Gecenin bir yarısında. Sorunlarımızı dile getirmeye geldik. Maalesef defalarca geldik. Hükümetimiz sesimizi duymuyor. Duymak da istemiyor galiba. Biz Yunanistan'ın, Avrupa'nın, Amerika'nın çiftçisi değiliz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin çiftçisiyiz.
Hanımefendi borç 250-300 milyar. Borçları ertelensin faizsiz olarak, onun bir faydası yok ki. Ertelemenin şimdi faizin üstüne faiz koyup ertelersiniz de onun hiçbir faydası yok. Zaten ödeyemiyorsun, bir de faizin faizini.
O zaman ödeyemeyecek misiniz?
Hayır, neyle ödeyeceğiz, yok ki.
Yok diyor diyelim.
Ekmediniz mi bu sene bir şeyler?
Ektik, hiçbir şey kazanamadık yani, yandı, kuraklık oldu, bitti gitti yani.
Kuraklık desteği vereceğiz dediler.
Ne verecek, ne o destek?
Taksim yapıldıysa verir, yapılmayan yok.
<laughs> Yani o destek ne ki ya ablacığım ya, destek ne yani?
Taksim yapıldıysa verir.
Senin şimdi kendi maliyetini, kendi içerisinde yaptığın üretiminden eğer kazanamazsan verilen destek hiçbir şey değil.
30 kilo ineklerim veriyordu. 30 kilo malım davarım vardı. Kooperatife bir girdim. Ne inek kaldı, ne dana kaldı, ne davar kaldı, ne koyun kaldı. Ödüyorum, ödüyorum. Halen borç, halen borç. Hiçbir şey kalmadı. Bilmiyorum nasıl ödeyeceğiz. Nasıl ödeyeceğiz? Şey var, emekli maaşım var.
Otobüsüm gidiyor.
Emekli maaşını vereceğim, orayla ödeyeceğim.
Şu anda Tarım Komisyon Başkanımız Sayın Yunus Kılıç Başkanımız Profesör Doktor bizleri bekliyor. Meclise geçeceğiz. Orada kendisine taleplerimizi ileteceğiz. Bu şekilde programımızı sonlandıracağız. Bugün illerden Muğla, Isparta, Manisa, Sivas, Eskişehir, ondan sonra Kayseri, Samsun, Çanakkale, Karacabey, Malatya, Erzincan.
Çiftçi 10 liralık 20 liralık benzin istasyonunda mazot alıyor, parası yok. Çiftçinin mazot problemini çözmeniz lazım. Çiftçinin gübresi, çiftçinin ya çiftçi rezil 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 rezil, daha ne diyeyim ya, ne diyeyim ya.
Büyük babam 83 yaşında çiftçilik yapıyor hala. 100 dönüm yonca eker. Kaç dönüm pancarın var?
Ya var 25-30 dönüm.
Zor. Antalya'dan katılıyorum buraya. Bizim de isteklerimiz var. Biz besiciyiz. TMO'dan istediğimiz şu. TMO arpayı getiriyor. Büyük besicilere veriyor. Küçük besiciler, koyunculuk yapan bizim yaylalardaki yörükler arpaya ulaşamıyor. TMO yem ham maddelerini çiftçiye ulaştıracakmış. Ama bu gene küçük çiftçiye ulaşmayacak. Köylerde bulunan yörüklerimize bu ulaşmayacak. Yörüğümüz yaylada işini bırakıp da arpa almaya limana gidemez. 5000 büyükbaş olan insanlar, arkadaşlar sanayi tipi tarım yapanlar arpaya ulaşabiliyor.
Onların kapısına gidiyor kendisi.
Onların kapısına gidiyor ama yaylada olan 20 tane, 30 tane, 40 tane ineği olan adam arpaya ulaşamıyor. Ham maddeye ulaşamıyor. Bunu bir şekilde TMO patates topladığı gibi köylüye teslim edecek. Sayın Cumhurbaşkanımızdan önceki bütün ulaştığımız kişilerde tıkanıyoruz. Set var, set. Yem sanayi lobisi çok güçlü. Maalesef. Lobiyi kırmadıktan sonra, Cumhurbaşkanımıza ulaşamadıktan sonra hepsi boş.
Çiftçi iyicene batsın. Tarım kredi üzerinden, bankalar üzerinden, diğer alacaklar üzerinden çiftçi mülksüzleşsin. Ben bu çiftçiyi bir temizleyeyim bu topraklarda. Ondan sonra emperyalizmin gereği doğru büyük uluslararası şirketleri getireyim. Bu toprakları onlara teslim edeyim. Suyu da onlara vereyim. Şu anda iktidarın uyguladığı temel politika çok net bu. Tarım Kredi Kooperatiflerinin Gübretaş'a ait olan bir şirketi var. Bu şirketin Bozüyük'te bir ciddi anlamda bir maden ocağı var. 6 milyar dolarlık altın var dediler. 6 kere 8 48. 50 milyar TL'lik bir gelir.
Bu gelir çiftçinin borcuna baktığınızda çiftçinin borcu 9 milyar. Bu 50 milyarlık 50 milyarlık bir gelirden bahsediyoruz. Ya bu tarım kredi kooperatifi çiftçininse bu maden de çiftçinin. Tarım kredi kooperatifleri çiftçininse bu gelir de çiftçinin. Çiftçi orada 50 milyar geliri var. Burada 9 milyarın tümünü silin, bırakın faizi. Ya Covid döneminden geçiyoruz. Bütün dünyanın gıdaya ve sağlığa ihtiyaç duyduğu bir dönemden geçiyoruz. Böyle bir dönemde sizin tarım kredi kooperatifinin bütün borçlarını sileceksiniz. Çünkü tarım kredi kooperatifinin her bir üyesinin o altın madeni. Tarım Kredi Kooperatifinin her bir üyesinin o 50 milyarlık gelir. İşte 2,5 liraya buğday alacağım dedi, 2 küsür liraya arpa alacağım dedi, iç piyasaya ucuz vereceğim dedi. Peki oradaki farkı sen bütçeden karşılayabiliyorsun da, hazineden karşılayabiliyorsun da, pahalı et alıp ucuz satıp bunu o farkı karşılayabiliyorsun da, neden o farkı köylüme çiftçime vermiyorsun?
Devletimizden taleplerimiz vardır. 7316 nolu sayılı kanunda düzenleme yapılarak kapsam dışı borçlar dahil edilmeli, faiz oranları makul seviyeye çekilmeli ve borçlar 5 yıla bölünmelidir. Yapılandırma kapsamına yalnızca Tarım Kredi Kooperatifi ile sınırlı tutulmamalı, banka ve su kooperatifleri, su birlikleri dahil edilmelidir. Süt ve et fiyatlarının yeniden revize edilerek maliyetinin altında kalmasının engellenmesidir. Özellikle belirtmek istediğimiz devlet desteklerinin hiçbir hacize uğramadan direkt emekli maaşı gibi nasıl korunuyorsa emekli maaşları, çiftçilerimizin ve üreticilerimizin desteklemeleri korunaraktan direkt çiftçimize ulaştırılmalıdır.